Bu gece yazmak istiyorum seni. Belki de son defa yazmak. Hayatını kaybeden tüm umutlarımın üstüne son bir şiir. İçimdeki seni gömmek istiyorum satırlara. Seninle geçen takvimdeki günlerin ne kadarı bana ait bilmiyorum. Görmeden hissettiğim bir umuttun içimde. Beş para etmez, siyah beyaz dünyamın tek rengiydin. Seni sevmek yangınıydı yüreğimin ve yanılgısıydın aynı zamanda yüreğimin. Ben gönlümü aşk ile dokurken seni, yüzüme baka baka yalan söyleyen dudakların, sanki bir ihanetin pusu kurmuş bekçisi. O dokunmaya kıyamadığım saçların, şimdi vicdanından daha çok kirli. Ey uğruna şiirler yazdığım adam, bundan sonra ihanettir senin adın, İhanettir. Alıp başımı nereye gitsem bilmiyorum. Uğradığım her şehir hüzün, boynu bükük denizdeki martıların. Başımı yasladığım her omuz, dokunduğum her ten ihanet. Tüm yanlışlığım ve yanılmışlığımın ardı koca bir enkaz. Kör bir acı peydahlanmış içimde. Bilmediğim acıları ezber etmişim. Denizin ortasında batmaya hazır bir gemi gibiyim. Umutsuz, kimsesiz bir çocuk yüreğimde. Onca ruha dokunan ben, kendi ruhuma dokunamıyorum. Ey limanına demir atmış gemileri yakan adam! Bundan sonra pişmanlıktır senin adın. Pişmanlıktır. Sırtımda ihanetin kanlı hançeri. Karlar yağıyor güvendiğim dağlara. Sen güllere ihanet kokusu sindiren adam, söylesene. Kaç tiyatro sahnesinde oynadın bu oyunu? Kaç çiçeğin kökünü kopardın toprağından? Kaç ırmağı kuruttun, kaç dalı kırdın? Söylesene. Kaç paraya sattın o sefil yüreğini? Kaç aşk tükettin benden gizli? Kaç mum yaktın sana yanan yüreğime? Sen ey kalbi hain, söylesene. Hangi gönülde bozdurdun o aşk gemilerini? Hangi günahtar geceye meze ettin beni? Ey mavileri siyaha boyayan adam! Bundan sonra sahtekardır senin adın. Sahtekardır.
Seni sevmek önceleri imkansızı dize getirmek gibiydi. Şimdi ise ihaneti sevmek gibi. Seni düşünmek önceleri tarifsiz bir mutluluk gibiydi. Şimdi isim ise elimde bir silah hayallere sıkmak gibi. Hiç umut kalmadı filizlenecek tohumda. Şimdi gün ışığı küserek düşüyor gözlerime. Başıma kar, gönlüme kor yağıyor. Sevinci hırpalanmış bir çocuk gibi. Hayat acımasız, yollar dikenli. Canım acıyor gülmek istedikçe. Bu sana son şiirim ve son selam olsun. Ey içimde mezarsız gömülen adam. Bundan sonra ihanettir senin adın. İhanettir.